Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Her zamanki gibi yine yeniden Sweet Bonanza'dayız. on iki bin yedi yüz yetmiş yedi liralık bir bakiyemiz var. iki bin liralık bir satın almayla oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur, güzel bir kazançla bur- buradan ayrılırız. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diye dileyerek oyuna başlıyorum. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Her gelen çarpan olsun diyelim. yüz x gitti. İnanılmaz, yine kaçırdık yani. yüz çarpanı yine kaçırdık. Hadi bakalım, on iki çarpanımız var burada. beşte spin geldi. Güzel. yirmi dokuz katına on iki çarpan. Ekstradan umarım o beş spinden bir şey çıkartırız. Güzel muzlar. Hadi maviler gelir mi? Geldi. Güzel de bir çarpan at bakalım Bonanza. Atmadı. Yine atmadı abi. on altı çarpanı kaçırdık. Yani abuk sabuk yerlere çarpan atmaya devam ediyor Bonanza. dokuz çarpanımız var burada. Devamı gelse güzel olacaktı. Hadi bakalım, hadi gönder bir şeyler. Gönder, son iki spin. Son spin. Üzümler, karpuzlar gelir mi? Erikler de geldi, çok güzel. Maviler. Çarpan nerede? Muzlar da geldi. Hadi bir çarpan be. yetmiş dokuz katına çarpan atmıyor abi. Şaka gibi. Şöyle bir el farmlayıp iki bin lirayla devam edeceğim arkadaşlar satın almama. Yani artık buradan toparlamamız lazım. Kasayı artıya geçirip vurgunu yapmamız lazım. on çarpanımız var. E, elmalar, erikler gelir mi? Hadi elmaları da gönder. Çok güzel. Güzel de bir çarpan daha atar mısın buraya? Mavilerle birlikte. Bir çarpan daha gelir mi? Gelmedi. doksan dokuz katına on çarpan. dokuz yüz doksan lira. Karpuzlarımız geldi. Devamı yok. Karpuzlar. Morlar geldi. Çok güzel. Çarpan gelir mi buraya? Çarpan gelir. Bence kesinlikle gelmesi lazım ama gelmedi. on altı çarpan buraya geldi. Boşa geldi. Her zaman boşa geliyor bu çarpanlar zaten. Hadi ama. Ekstra beş spin geldi. Güzel. Oradan bir şey çıkartırız belki. on beş çarpanımız var burada. Hadi üzümler, maviler. Yani üzümleri, mavileri buraya göndermeyeceksin de nereye göndereceksin?
Hadi ama, hadi ama Bonanza. Evet, boş geçmeye devam ediyor. Son spin. Karpuzlar güzel. Muzlar on iki çarpanımız var. Maviler de geldi. dört şekerle beş, beş spin daha geldi. Güzel, oradan da bir ekstra gelir oldu. Güzel oldu. Karpuzlar devamı yok. Hadi bakalım buradan bir şey olur mu? Üzümler, muzlar, karpuzlar. beş çarpanımız var. on çarpanımız oldu. Erikler de gelir mi? Gelmedi. otuz üç katına on çarpan. Fena değil. Fena değil. En azından kasayı biraz toparladık. elli çarpanı kaçırmasaydık yine çok güzel olacaktı. Yani yüz çarpan, elli çarpan hep boşa gidiyor. Ben anlamıyorum bu işi. Bonanza bize garezi var herhalde. Şöyle satın almamı e, üç bin liraya çıkartıyorum arkadaşlar. üç bin lirayla devam edeceğim. Bir el farm atıp. Yani bir yerden vurgunu yapmamız lazım. Güzel bir el geçirdik. Bir, bir nebze olsun. Aynı güzellikte devam ederiz umarım. Kasayı artıya geçiririz artık. Umudumuz o yönde. Hadi bakalım. Tabi Bonanza izin verirse. Karpuzlarımız geldi. sekiz çarpanımız var. Yine devamı yok ama. Güzel muzlar. Hadi gelsin bir şeyler, gelmedi. beş çarpan. Erikler yirmi çarpanımız var. yirmi altı çarpanımız oldu. otuz altı katına. dokuz yüz otuz altı lira. Haydi son spin bir şey olur mu? Olmadı. Evet, maalesef yine bu elde de eksi yazdık. Nazar boncuğu olsun diyelim yine. üç bin lirayla devam edeceğim. Yani Bonanza müsaade etmiyor ki kasayı artıya çevirelim. on iki katına on çarpan. Gelmedi yine devamı. Maalesef, maalesef, maalesef. Haydi on altı çarpan gitti. Karpuzlar gelir mi devamı? Elmalar geldi, çok iyi. dört çarpanımız var. Yani şu çarpanlar küçücük küçücük atıyor. Hiçbir şey işimize yaramıyor. O yirmi çarpanımız var ama yirmi dört katına. Yine muzları, karpuzları göndermedi. Kesti burayı. Son spin. Yine bir şey yok. Yine bir şey yok abi. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmazsın Bonanza. beş bin liraya çıkartıyorum abi. Satın almamı beş bin lirayla devam.
Vurgunu yapacağız ya. Bunun kaçarı yok. Biz bu gece bu vurgunu yapacağız. Buradan ayrılacağız. Karpuzlar, muzlar, üzümler. Muzlar da gelir mi? Gelmedi. beş çarpan kırk beş katına. Erikler, üzümler beş çarpanımız var. Maviler, muzlar şahane. Karpuzlar da gelir mi? Çok iyi. Bir çarpan daha gelir mi buraya? Gelmedi. yüz doksan iki katına beş çarpanla kaldık ya. Şuraya at en azından bir yirmi çarpanla bir şeye benzesin. Üzümler, karpuzlar güzel. Devamı yok. on çarpanımız var burada. Üzümlerimiz geldi. Karpuzlarımız geldi. Gelir mi elmalar? Gelmedi. Güzel devamı. on sekiz çarpanımız var. Oo çok iyi. iki yüz on yedi katı. on sekiz, yirmi dört çarpanımız oldu. iki yüz altmış yedi katına yirmi dört çarpan. yirmi altı çarpan. altı bin dokuz yüz elli beş lira. Çok güzel. Çok güzel abi. Geri döndük. Hadi bakalım. Karpuzlar. Devamı gelmedi. Son spin. Üzümler. on altı çarpanımız var. yirmi katına on altı çarpan. üç yüz yirmi lira. Fena değil. Geri döndük. Geri döndük abi. Çok güzel. Ee, şöyle bir el farm atacağım yine. Hatta birkaç el. Şöyle birkaç el farm atacağım. Farm atarken de etkinliğimizden bahsedeyim arkadaşlar. Piabella'da hediye elli, elli free spin mevcut. yüz lira yapmanız halinde çekim yapabiliyorsunuz. Ee, etkinlik kodu ve free spinlerin hangi oyunlarda geçerli olduğu yoruma sabitleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun oynamak isterseniz. Farmlayarak birkaç el daha şansımı deneyeceğim şöyle. Olur da buradan oyunu atarsa Bonanza bizi güzel olur. Hadi gelir mi üç şeker daha buraya? Gelmedi. Hadi buraya gelir mi o üç şeker? Yine gelmedi. Hadi üç tane daha be. Hadi lan Bonanza, yine göndermedi. Buraya olur mu? Olmadı. Yoksa buraya mı gelecek o üç şeker? Hadi lan üç tane daha gönder. Hadi be Bonanza. Yine göndermedi be. Evet arkadaşlar, buradan da gire-, gireceğimiz yok anlaşılan. Şöyle beş bin lirayla tekrar devam ediyorum şansımı denemeye. Vurgunu yap-, yapmamız lazım artık. Artık vurgun zamanı. Üzümler on çarpanımız var. Devamı gelmedi ama.
Karpuzlar on beş çarpanımız var. Devamı yok. yirmi beş katına on beş çarpan. Eriklerimiz geldi. Karpuzlar geldi. Çarpan gelir mi? Elmalar da geldi. Hadi bir çarpan at bonanza. Maviler de geldi. Üzümler de geldi. Çarpan nerede bonanza? Abi iki yüz yirmi iki katına niye çarpan atmıyorsun sen ya? elli çarpan bak işte elli çarpan boşa gitti yine ya. Gözünü sevdiğim yapma şunu işte bize ya. Üzümler, erikler, maviler. Hadi bir çarpan daha. beş çarpanımız var. yüz kırk yedi katına beş çarpanla bırakma bizi işte be. Yani şaka gibi ya. Şaka gibisin bonanza. Beni mi sınıyorsun anlamıyorum ben seni ya. yedi bin lirayla devam abi. Vurgunu yapacağız ya buradan. Başka çaresi yok. Evet, boş geçmeye devam ediyoruz. Çok tuhaf yani, çok tuhaf. elli üç çarpan. elli iki katına elli üç çarpan. iki bin yedi yüz seksen iki lira. Şurayı büyütsen, büyütsen var ya bonanza. Ne güzel olacak da işte. on çarpanımız var. Hadi burada bir şeyler olsun artık. Üzümler, karpuzlar gelir mi, maviler, erikler. Elmalar da geldi. üç yüz yirmi beş katı. üç yüz yirmi beş katına on çarpan. üç bin iki yüz elli beş lira. Neyse hiç yoktan iyidir. Üzümler. Devamı yok. Son spin. Üzümler geldi. Karpuzlar gelir mi? Gelmedi. beş çarpan. altı bin dört yüz kırk lira. Şöyle sekiz bin liraya çık-, çıkartıyorum satın almayı. sekiz bin lirayla devam edeceğim. Hadi bakalım buradan ya altın vuruşu yapacağız. Karpuzlar yine devamı yok. Karpuzlar geldi. Devamı yine gelmedi. Boş geçmeye devam. Hadi ama artık. Hadi gönder bir şeyler. Karpuzlar gel, üzümleri altı çarpan. Erikler gelir mi? Abi çok iyi maviler, karpuzlar. Muzlar da geldi. Hadi bir çarpan be bonanza. Hadi bir çarpan be bonanza. Üzümler, muzlar, karpuzlar, erikleri gönder. beş çarpan. Son spin. Son spinde tabii ki de bir şey yok. Ah ulan bonanza. Sen bizi deli ettin. Var ya. bin altı yüz lirayla devam edeceğiz bakalım. Buradan geri dönebilecek miyiz? Yani muhteşem işler yaptık. Geri döndük ama bonanza sağ olsun bizi yine hiç etti. Muzlar, maviler, çarpan yok yine abi.
Al işte yirmi beş çarpan boşa gitti. Üzümler, muzlar, hadi çok güzel. on beş çarpanımız var. otuz yedi katına on beş çarpan. beş yüz altmış dört lira. Üzümler. elli çarpanımız var. Erikler de geldi. Devamı. Karpuzlar da geldi. Çok güzel. otuz bir katına elli çarpan. bin beş yüz altmış lira. Güzel. Bizi oyunda tuttu en azından. yirmi yedi çarpanımız da burada var. altı katına yirmi yedi çarpan. Yani bu çok işimize yaramadı ama iki bin üç yüz doksan beş lira. Bizi oyunda tuttu. Hadi bakalım, bize umut oldu geri dönüş için. iki bin dört yüz lira ile devam ediyorum. Buradan geri döneceğiz umarım. Geri dönüp vurgunumuzu yapıp ayrılacağız buradan. Erikler on çarpanımız var ama devamı gelmedi. on dokuz katına on çarpan. Hadi bakalım gelir mi maviler? Yok. Yine yok, yine yok, yine yok. Maviler geldi. on çarpanımız var. Devamı gelmedi. Yani ah ulan Bonanza be. Mahvettin bizi Bonanza. Harbiden mahvettin yani. Bir el farmlayalım şöyle. Evet, yine gelmedi. Yine gelmedi o dört şeker farmla. Bakalım sekiz yüz, sekiz yüz lira ile şansımızı devam ediyoruz artık. Kasada kalan son parayla. Haydi. Yine çarpan yok. Bir şey yok. on çarpan var. Kaçırdık yine. Üzümler. Hadi bir şeyler olsun. Karpuzlar, elmalar, erikler. Bomboş geç, geçmeye devam. Evet, maalesef yani olmaması içine her şey oldu. Maalesef olmadı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Olmadı. Şans bugün bizden yana değildi. İyi bir oyun çıkaramadık. Kazanç elde edemedik. Sağlık olsun diyelim.
Ee, etkinliğimizden tekrar bahsedeyim arkadaşlar size ayrılmadan. Piabella'da elli hediye, elli hediye free spin mevcut. yüz lira yapmanız halinde çekim yapabiliyorsunuz. Hediye free spinlere ve etkinlik koduna yorumlara sabitleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.